Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar. Ben şimdi bayağı bir geç kalktım bugün. Ay, mutfağa girdim hemen. Önce bir kahvaltı hazırlayayım kendime arkadaşlar. Acıktım. Şöyle bir dışarı bakalım. Hava bugün işte güneş var ama yine de serin. Biraz serin yani. Daha tam ısınmadı havalar. İnşallah ısınacak. Sonuna geldik Mayıs'ın. Ben şimdi ay Mayıs'ın diyorum, Nisan'ın. Şaşırdım ben de. Ben şimdi önce bir çamaşırlarımı atayım. Ondan sonra çay koyayım arkadaşlar. Sizi şöyle alayım. Ben elimi inşallah görmediniz. Şöyle alayım sizi. Şöyle ben bir çamaşırları atayım. Ondan sonra şöyle yapayım. Çay koyalım. Bugün biraz süpürdüm herhalde. Bakalım. Yumuşatıcım bitmiş. Yumuşatıcı yok. Şimdi yumuşatıcı çalıştıralım. Yumuşatıcısız. Şöyle otuza çalıştırayım. Ben şimdi de çayımı koyayım. Kahvaltımı edeyim. Bulaşığım yok bugün ama çaydanlığı yıkamamışım dünden. Unutmuşum onu. Şöyle çalkalayalım. Yumurtamı koyayım. Çayımı koyayım. Şimdi yumurtamı da koyalım.
Tamam, çay kaynayana kadar. Oh, biraz oturayım. Biraz çamaşır falan topladım. Bir posta atmıştım kalktığımda şöyle kısa programa. Ay, etiketi batıyor şu kazaklarında beni. Oh, kaşındırıyor. Nasılsınız arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Saçlarım gene. Bugün gideceğim ama. Bugün kestireceğim Allah'ın izniyle bakalım. Saçlarım uzadı. Gözümün önüne geliyor. Toka takmayı da sevmediğim için. Şimdi ben bugün onları kestiririm. Allah'ın izniyle. Saçlarım çok dökülüyor arkadaşlar ya. Vallahi kel kalacağım diye korkuyorum ben. Bir ara aslında azalmıştı. Sonradan yine çıktı benim saçlar da. Yaş geçtikçe saç inceliyor da. Bu kadar saç dökülmesi olmaz yani. Elime attığım an elime saç geliyor. Çaresi ne acaba arkadaşlar? Biliyorsanız bir şeyler bana yazın. Çok dökülüyor, öyle böyle değil. O saçlar beyazladığı için mi dökülüyor? Bilmiyorum, boya da yapmıyorum saçlarımı arkadaşlar. Bir kere yaptılar röfle. Kızım patronu yapalım dedi. Yaptırdım ama ı-ı, ben ne boya seviyorum ne şey. Böyle kendi halinde kalsın. Yani. Ama şu dökülmesini önlesem çok iyi olacak. Çok dökülüyor. Ay arkadaşlar çok karnım acıktı gene. Ben iyi alıştım geç kahvaltı etmeye. Kızlar evdeyken kalkmıyorlardı. Küçükken kaldırıyordum da. Büyüdükleri zaman aa, kalkmıyorlardı. Ben de onları bekliyordum. Alıştım geç yemeye. Saat oldu kaç? Bire gelir. Biraz ortalığı topladım ama şimdi kahvaltımı ederim. Ondan sonra da bir süpürge tutarım evlere herhalde gene. Dışarı çıkmam lazım. Küçük kızın toruna benim Zeynep İkra'ya tayt falan alacağım. Çıkarım onları alırım herhalde bugün.
İş arkadaşlar. Orasını süpürdüm. Küçük odayı. Şimdi bu oda hafif şuradan da bir aldırayım. Şimdi arkadaşlar benim yatak odamda böyle biz kızlarla yatıyorduk eşim öldüğünden beri. Üç tane baza koydum buraya. Bir tane de çocuğun odasına koydum. Şimdi ben bu bir bazayı bana çok kalabalık ediyor arkadaşlar burada. Oh, kızlar da gitti, yok kimse. Bir Şahin'le ikimiz kaldık evde. Ben şimdi ne yapacağım bu bazayı? Bir tanesini, sondakini, bunu. Ee, kardeşimin kızı Leyla. Kameraya çıkmak istemeyen cadı Leyla. Tekirdağ'a gitti, belediyeye girdi. Tekirdağ Belediyesi'ne. Şimdi orada ev tuttu. Şimdi ben bunu ona yollayacağım. Hem evden aralansın. Şöyle rahatla onların altını falan temizleyeyim. Üstlerini falan yıkadım. Çarşaflarını yıkadım derken çıkardım, yıkanacak. Şurasında bir güzel temizlik yaparım. Daha perdeler şeyler yıkanacak. Bir temizlik yapayım. O da rahatlasın. Daha burada atılacak da var. Ne yapacağım bilmiyorum. Çok kalabalık sevmiyorum. Şu televizyonun altındaki dolabı atmam lazım. Bu kuaförden. Şurada çocukların çalışma masası var. Onun içi de dolu. Kızların şeyleri, buraya da ben bozuk para topluyorum <laughs> arkadaşlar. Ne kadar oldu bilmiyorum, saymam lazım. Bütün burada. Vallahi bilmiyorum ne yapacağım. Artık bir bahar temizliği yapmam lazım. Gardırobum, ay pardon arkadaşlar. Bahar temizliği yapmam lazım. Gardırobum kaç sene oldu. Vallahi hem bu üç parça çok rahat. Kiracı adamız taşınsak da rahat taşınıyor. Boşalt içlerini. Bir, bir, iki ortadaki tek parça, bu yanlardaki. Onların içlerini temizleyeceğim. Şu yatak şuradan çıkarsa bir gün yatak odası temizliği yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bittim. Her yeri süpürdüm şöyle. Şu paspası da yerine koyalım. Ya da kalsın çünkü silmedim. Çamaşırları çıkardım, durmuş makine. Ama süpürdüm. Gene zil çalıyor. Tam çekeyim dedim, temizliğimi göstereyim. Zil çaldı arkadaşlar. Ay merdiven. Bugün ben de bu hafta su verme sırası. Şöyle vallahi evimi süpürdüm. Tertemiz oldu ama ama silmedim. Şu an toz da almadım. Çıkmam lazım. Artık gelince yaparım onları. Çamaşırlarımı sererim. Oh giderim. Şöyle her yerim tertemiz oldu. Burada gidecek neler, tabletler var. Şimdi ben giyineyim yavaş yavaş, çamaşırlarımı sereyim gideyim. Arkadaşlar ben geldim dükkan önüne. Araba burada, benim şarjlı burada. Naylon koydum üstüne, yağmurdan ıslandı. Hoş, bayağı kalabalık yine bugün.
Biberler kızardı sayılır. Şöyle. Şimdi onları çıkarayım. Patlıcanları atayım. Zaten bir tavalık. Alacağım yemek bile yapmak istemiyor da. Şöyle zordan evde yemek olsun. Şu mide ağrısı beni bugün mahvetti. Bir daha asla baharat yemem. Asla. Çorbam da kaynıyor. Şimdi onun terbiyesini hazırlayacağım hemen. Yine sizi şöyle koyayım. Bakayım basın. Şimdi ben kızartmamı yaptım. Şimdi çorbanın terbiyesini yapalım. Biraz limon sıkalım. Çorbamızı da terbiyesini yapalım. Arkadaşlar. Ay bugün de böyle olsun. Allah. Şu beyazı yumurtayı dağıttım. Ateşin beyazını alırım. Şöyle şunun içinden bu beyazı kestiriyor çorbayı. Şimdi biraz da limon sıkalım. Çekirdeği geçmesin içine. Tamamdır.
Küçük bir çekirdek kaçtı içine. Bunu da attık. Şöyle kızartmamızı bu tarafa alalım. Ben şimdi çorbanın terbiyesini koyalım. Çorbamız da kaynadı. Tamamdır. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kesilmezsin. Heh. Olmuştur. Biraz da soğuk suyumuzu atalım. Hop. Soğuk su atmadan olmaz. Çorba. Şehriyeleri şişmesi için <coughs> biraz kaynasın. Olmuştur. Çorbamız da böyle göstereyim arkadaşlar. Kızartmamı da yaptım. Şöyle şimdi bu burada soğusun. Şahin gelince yoğurtlarım arkadaşlar. Ha, güzel elimle karşıladım. Ah. Gelse de yemeğimiz hazır. Arkadaşlar dışarı bakıyorum. Daha ezan okunmadı. Herhalde balığa gitmeyecek. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız çok sevinirim.